Zeynep'i aldım. ZEYNEP. Şimdi Odeon'a gideceğiz inşallah. ZEYNEP ama orada dur, ben seni çekemeyeyim, tamam mı? Böyle mal gibi durayım. Şu an bir şey çok havalısın, rüzgar falan esiyor ya.
<laughs>
ZEYNEP Hanım, duygularınızı ifade edin.
Ya ben çok mutluyum aslında. Ama Esma abla birazcık benim enerjimi sömürdü çünkü çok yorgun görünüyor. Yorgun da hissediyorum. Bak Türkçeyi unuttum. Neyse. Dur.
Evet, anlat.
Esma ablanın kafasında bin bir türlü düşünceler olduğu için birazcık enerjisini bana yansıtamamış ama şu an gülüyoruz, bir şeyler oluyor yani. Onaylıyor. Onaylıyorum. Bu kadar. Az önce turistler geldi. <laughs> Bunu anlatabilir miyim? Sonra anlatırım.
Hemen 3 saniye içinde anlat. Şu an.
Turistler geldi. İngilizce konuştular. Ankara bir şey. Ben de <laughs> döndürdüm böyle. Ben Sakarya'ya nasıl döneceğim?
Dönmeyeceksin.
Döneceğim de geri geleceğim. O abla yurda kaçak sokabiliyorsa kalayım.
<laughs> Bakarız, hallederiz. <laughs> Neyse biz şimdi Biko metrodan indik. Otobüse bineceğiz.
Zek. Yep.
Evet.
Çok Ha, söyle.
ZEYNEP çok mutlu. ZEYNEP çok mutlu.
Evet.
Çok keyifli değil mi ZEYNEP?
Evet. Ben buraya geleceğim arkadaşlar. <laughs> Ben bak 100 yılın manifestini yapıyorum. Mesajlarda da yapıyorum. Ben buraya
Tamam, buraya geldiğim gün video çekeceğim ve bunu koyacağım.
tamam.
Tamam mı?
Bilkent'e geliyorum arkadaşlar. Bilkent'te okuyorum. Bu arada çok şeyler oldu. Ama ben sana anlatacağım bu. Hani kafam çelindi Bilkent mevzusunda.
Tamam. Şimdi onları karıştırma şimdi.
Tamam.
<laughs>
Ama galiba değil, ben burada okuyacağım arkadaşlar.
Bence de.
Net.
Onayladım.
Onaylıyorum.
Odeon'a gelmiş bulunuyoruz. Ben niye konuşamıyorum?
2 sene sonra buraya neydi o haftanın adı?
Şey için, kayıt için geleceksin.
Kayıt için geleceğim, G100 için geleceğim.
G100 için geleceksin. Evet. Şu an kapının açılmasını bekliyoruz. 11.30 yazıyordu ama 12'de açacaklarmış. Hemen göster.
Tırnaklarımı yemiyorum artık biliyor musun? Çünkü diş telim var.
Gerçekten mi? Evet. Oha. Ben de dişim kırıldığında yemeği bırakmıştım.
Hangi? Ortası mı?
Şey. Siz bunu biliyor muydunuz? Ben bunu hiç Sen, hayır biliyorsun.
Ben bilmiyordum galiba. Hayır, dişini kırıldığını biliyorum da hangi dişi olduğunu hatırlamıyorum.
Langırta vurup kırdım ya. Ha tamam. Evet, ben langırta dişimi vurup kırdım bu arada. Langırtsa bayağı masasına kenarına.
Kimle olmuştu?
Anıl, Tuna falan o ekip yani.
Evet. Anıl deyince hatırladım.
Kantinde langırt oynuyorduk. Ben de çok gülüyordum. 32 diş. Sonra gülerken ben çok hareket ediyorum. Öne doğru bir gittim. Güm diye bir vurdum. Aha böyle avcumda dişim duruyordu. Sonra yapıştırdılar ama. Sen ne yapıyorsun?
Gel bir dans yapıyordum.
Üf, yeni kuşak çok kötü ya. Yeni nesil çok kötü.
Aramızda 2 yaş var.
Sus. Yine hangi yurda baskın yapıyorlar ya? Tatbikatta da bu geldi. Bizim yurdun tatbikatında da.
Diş telin canlı kanlı görmedim.
Na. Dişler, evet gördüm. Mavi mi?
Evet. Ay taktırdı.
Wow. Benim gözlerimin rengi diye mavi yaptırmış bu arada.
Zaten. Ama biliyorsun. Bakın ne aldım. Bu bir. Bu da iki.
Heh.
Artık gelmek zorundayım. Ben bunu takayım.
Ben de bubble tea aldım. <laughs> Benim de bubble tea'm var.
Sen de bere al.
Vera aldım, evet doğru.
Sen de bere. Bir dakika. Ay kafama girmedi. Bollaştırma. Ha girdi. Oğlum yakıştı mı? Ay.
Bir de bereni tak.
Bir de bere.
Yeşil çok tatlı bu arada.
Ben çirkinleşmişim bir günde. Bak güneşte sıcakta beklemiyorum.
Şimdi Odeon'a girdik. Hemen yer kaptık kendimize en güzel yerden.
Evet.
Şimdi size sahneyi göstereceğim. Evet, sahnemiz bu şekilde çok havalı. Bize
Her koltuk mu denir buna artık bilmiyorum. Her oturma yerine
koltuk yani, aynen.
böyle çantalar koymuşlar. Çantanın içinde programın akışı var. Kalem var. Defter var. Bir de sponsorlukla alakalı böyle uzak işler vardı. Çok da önemli değil yani.
Çok da önemli değil.
Ben meslek hayatımın başlangıcında yaşadığım ve uçurumun kenarından döndüğüm, hayatımın seyrini değiştiren çok önemli bir olayı paylaşmak istiyorum.
Selam. Hava çok soğuk. Ve ben bunu aldım bu arada.
Ben de bunu aldım. Bunu da ben gösterdim ben.
Sen gösterdin. Başım aşırı ağrıyor. Hiç mutlu değilim. Sushi standı bekledik yarım saat. 45 dakikalık arayı full sushi standına geçirdik.
Evet.
Ve 4 tane mi 5 tane mi ne yedim. Ama çok güzeldi tadı.
Makarna istedi canım.
Tadı çok güzeldi. Makarna sırası 15 milyon tane insanla doluydu. O yüzden girmedik. Yani aslında biz ona girdik sandık ama sushi'deymişiz.
Aynen.
Sonra sushi'ye girdik sandık ama yanlış yerdeymişiz.
Sushi'de sonra en arkaya attılar bizi.
Çok karışıktı. Aynen.
Böyle bir şeyler oldu.
Böyle saçma sapan bir şeyler oldu.
Aynen.
Sonra benim başımın ağrısı azdı yani. İlaç içtim. Şimdi havalı bir sahnemiz var, bir dakika. Sahne çok güzel ve şu özellikle çiçekli <laughs> mikrofon tutacağına bayıldım. Çok havalı bir sahne yani. Wow. Wow.
Some people live for the fortune. Some people live just for the fame. Karakter olduğum için sanırsam hayatım boyunca hep uçurumların kenarında duracağım. Bugün sizlerle bu kenardan gördüklerimi paylaşmak istiyorum. Çünkü uçurum sadece bir boşluk değil, aynı zamanda bir köprüdür. Geçmişle geleceği, imkansızla mümkünü, korkuyla cesareti birleştiren.
Sistemi. Evde oturarak, yatarak değil. Sizin organizmanız yatmaya, hareketsizliğe karşı bir uyum sağlamadı.
Uçurum deyince aklımıza ne gelir? Bir yerden düşmek, korkular. Bu değil mi? Benim için öyle olmadı. Ve bunu size kendi tecrübemden anlatmak istiyorum.
Programın üzerine uzun uzun konuşmadan önce sizlerle birlikte bir sorunun cevabını bulalım istiyorum. Neden stratejik düşünmeliyiz?
Arkadaşlar taksi çağırdık. Çatıya gidiyoruz. Zeynep'i çatının güzel tatlarına alıştırıp onu buraya çekmek için bir sebep daha sunacağım ona.
Ben buraya geleceğim zaten arkadaşlar.
Yalnız bizim söylediğimiz taksi nerede acaba?
Geleceğim. Gerçekten geleceğim.
Artık
Çok soğuk, çok rüzgar esiyor.
ve yağmur var.
Yağmur başladı. Çatıda yemek yedik. Şimdi taksi çağırdık. Odeon'a geri döneceğiz.
Alo.
Çok soğuk.
Çantamı alabilir miyim? Arkadaşlar, içimde beyaz V yaka kazak. Üstümde Anıl abinin hırkası. Onun üstünde mont. Onun üstünde atkı. Onun üstünde Bilkent beresi var.
Ve yamuk duruyor.
Nerede?
<laughs> Beren yamuk duruyor.
Ha, saçım bozuldu.
Bu tarafa çek. Ayakları da böyle. <laughs> Bacıcıklı.
Çok donuyordum. Şu an bunu da Heybeliada'dan aldım.
Çantanı göster, çantanı. Star parça. Hey belada. Yağmur yağıyor. Defne Hanım.
Çok heyecanlıyım. İlk kez kombinimi sunuyorum. Annemden, kardeşimden aldım. Bunu da annemden <laughs> aldım. Ayakkabılar benim. Allah'a şükür.
<laughs> Çantanı göster, çantanı.
Üstümde Bilkent'li şöyle bir item var.
Hemen şovunu yap. Item'ının şovunu yap.
Hemen.
Bir dakika.
Hemen.
Ama öğrenci şeyimi sansürleyeyim bir dakika.
Miraculous.
Tamam. Dur hayır, şovunu yap. Güzel böyle butik yap.
Kanka yalnız burada gezemez. <laughs>
Tamam, çantanı göster şimdi, star parçan.
Çantam bu şekilde. Bu da benim. Şaşırtıcı bir şekilde öyle.
Tamam. Güzel. Neyse.
Tamam, bir tane anlat şimdi kombinini, evet.
Şimdi kafamda bugün aldım. Turuncu Bilkent bere. Üstümde mont. İçimde gömlekli yeleğim. <laughs> Çok havalı. Kot pantolon. Ayağımda botlarım.
Çanta.
Ve star parçam çantada.
Yal.
Ve makyajıma bakın şimdi bir de.
Ay. Yal. Yal. Evet arkadaşlar. Sabahtan beri Kiko sırası bekliyor. Bak sabahtan beri. Beklemedik de teknik olarak bekliyoruz. Uzun tamam mı? Azalır azalır falan diyor. Abi var ya gece oldu.
Asla azalmadı. Abi acaba mesela insanlar ikinciye geliyor mudur?
Sıra 3 katına çıktı. Bence öyle yapıyorlar.
Ayıp ya. <laughs> Yargıladık şu an.
Çünkü bu kadar insan yok. Var mı yok mu?
Cikcikladık yani.
Aman.
Şöyle anlatayım. Biz şu an sıranın sonunda sayılırız ve Kiko standı şurada.
Merdiveni gösterebilirsin bence şöyle.
Kiko standı şurada yani, böyle geliyor. Arkadaşlar Can Ozan geldi galiba. Siyah minibüs. Can Ozan minibüsü.
Gireriz diye bekledik bekledik.
Kiko sırası.
Önümüzde böyle bir bak şu kadar kişi var.
Aktif olarak Kiko sırası.
Tamam mı?
Bir yandan orada konser var.
Şuranın yarısına kadar düşün.
Gözükecek mi? Defne.
Ya.
<laughs>
Ay sıraya.
Hepimizin dudağı aynı renk. Ama aynı renk değil bu arada aslında işte.
Öpüşmüşüz gibi oldu. Evet.
Alt tonlarımız farklı ya. Bak Defne sen de gel. Gel buraya, dudağını göster.
Daha koyu durdu sende sanki.
Evet, sen de daha koyu, ben de ondan bir tık açık, sen de daha açık.
Ben de evet.
Bende demir eksikliği var çünkü.
Evet.
<laughs>
Ben <laughs> vampir gibi beyazım şu anda.
Hazır mıyız? Çölde bahar havası var.
Taksi.
Can Ozan müthişti.
Taksi. Pena aldık arkadaşlar.
Evet. Nasıl oldu biliyor musunuz?
Orada şeyin...
Biz aslında normal yerimizde oturuyorduk. En önde insanlar vardı. Can Ozan en öndeki insanlara 3 tane falan pena attı. Sonra biz de böyle dilenci gibi sahne toplanırken bekledik, böyle baktık. Yavru köpek bakışı attık. Sonra abi bize gelip pena verdi. Bunlar son, başka yok, haberiniz olsun falan dedik biz de sağ ol.
Evet. Hepsi benim sayemde. Ben orada cıngarlık çık.
Ondan
Ben orada yüzsüz gibi ben de istiyorum demeseydim penamız olmayacaktı. Ve o kadar itici bir şekilde söyledim ki onu.
evet. Evet, teşekkürler, her şey senin sayende.
Eyvallah. Ay düşüyordum.
Düşme.
Eyvallah eyvallah.
Neyse şimdi taksi arıyoruz, asla, asla açmıyor. Muhtemelen herkes taksi arıyor çünkü.
Taksi.
Taksi bekliyoruz. Zeynep'i AŞTİ'ye bırakacağız.
Ankara, Ankara, güzel Ankara.
Ankara, Ankara, güzel Ankara.
Seni görmek ister her bahtı kara.
Seni görmek ister her bahtı kara.
Bu kadar.